Bir küpün açık hali ve üç boyutlu kapalı hali sırasıyla masanın üzerine konuluyor. Masaya konulduktan sonraki durumları masaya yukarıdan bakan gözlemciye göre şekildeki gibi verilmiştir. Küpün açık durumunun masaya uyguladığı basınç P A, üç boyutlu kapalı durumunun masaya uyguladığı basınç P K olduğuna göre P A bölü P K oranı kaçtır diye sorulmuş. Küpün bir yüzeyine S diyecek olursak şekil birde S, S, S. Dolayısıyla altı tane yüzey alanı var. Küpün ağırlığına da bir G diyelim. Dolayısıyla açık durumdaki basıncı G bölü yüzey alanı altı S olduğu için bu şekilde yazılabilir. Kapalı durumda ağırlığı değişmediğinden yüzey alanı bire düştüğü için bir G bölü S şeklinde yazılır. Her iki ifadeyi taraf tarafa oranlayacak olursak G bölü S'ler sadeleşir ve bir bölü altı cevabı elde edilir. Doğru cevap seçeneği D şıkkıdır. Şekildeki bahçıvan Rıdvan bahçeyi sularken uzakta kalan bölümüne hortumun yetişmediğini görmüş ve hortumun ağzını sıkarak suyun daha ileri gitmesini sağlamıştır. Bu bilgilere göre şekilde verilen X ve Y noktalarındaki suların hızları ve basınçları sırasıyla V X, V Y ve basınçları P X, P Y arasındaki ilişki nasıl olmalıdır diye sorulmuş. Öncelikle borunun kesit alanını azaltarak, yani eliyle ucunu sıkarak içindeki suyun daha uzağa gitmesini sağlamıştır. Dolayısıyla hızını arttırmıştır. Dolayısıyla V X noktasındaki hız V Y noktasındaki hızdan daha küçüktür ifadesini yapabiliriz. Akışkanların hızının arttığı yerde basıncının azaldığı Bernoulli ilkesine dayanarak P Y noktasındaki basınç P X noktasından daha küçüktür ifadesi kullanılabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olur. Filiz, yarısı çukur ayna, yarısı tümsek ayna olan küresel bir cismin şekildeki gibi merkez noktasında durmaktadır. Filiz ok yönünde yürüyerek ayna yüzeyi olan kapıdan çıkıp kapıyı kapatarak X yolu aldığına göre yargılarından hangileri ya da hangisi doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncülde Filiz kapıyı açana kadar görüntüsünün boyu kısalır. İkinci öncülde Filiz kapat, kapıyı kapatıp yürümeye başladıktan sonra görüntüsü sürekli sanaldır. Filiz kapıyı kapattıktan sonra görüntüsü daima içeride kalır şeklinde sorulmuş. Öncelikle bu taraf çukur ayna, şu taraf tümsek ayna olduğu için Filiz şu anda tümsek aynanın arka kısmında durduğundan tümsek aynada görüntü oluşmayacaktır. Ve çukur aynanın merkezinde durduğu için ve kapıya doğru yürüdüğünden, yani merkezin dışına doğru yürüdüğünden görüntüsü odakla merkez arasında ve odağa doğru yaklaşarak, küçülerek odağa doğru yaklaşacaktır yorumunu yapabiliriz.
Daha sonrasında kapıyı kapatıp dışarı çıktığında eğer buradaki tümsek ayna Filiz'i görüyor ise tümsek aynadaki tüm görüntüler sanal ve odakla ayna arasındadır. Dolayısıyla ve kapıdan uzaklaşırken de cismin görüntüsü küçülerek odağa doğru yaklaşacaktır yorumunu yapabiliriz. Bu bilgiler ışığında öncülleri tekrar okuyacak olursak Filiz kapıyı açana kadar görüntüsünün boyu kısalır ifadesi doğru olur. Filiz kapıyı kapatıp yürümeye başladıktan sonra görüntü sürekli sanaldır çünkü tümsek aynadaki tüm görüntüler sanaldır. Filiz kapıyı kapattıktan sonra görüntüsü daima içeride kalır. Evet, görüntü her zaman odakla tepe noktası arasındadır. Her üç öncül de doğru olduğu için doğru cevap seçeneğimiz E şıkkıdır. Genleşme, bir cismin sıcaklığı arttırıldığında hacminin orantılı şekilde artması olayıdır. Buna göre yargılarından hangisi ya da hangilerinin genleşme ile doğrudan ilişkili olduğu savunulabilir. Düdüklü tencerenin aşırı ısıtıldıklarında patlamaları, buzun eriyip su hale dönüştükten sonra daha fazla yer kaplaması, sıcaklıkta unutulan çakmakların patlaması şeklinde sorulmuş. Öncelikle burada genleşme katı sıvı gazlarda oluşabileceğinden düdüklü tencere aşırı, aşırı ısıtıldığında düdüklü tencerenin içerisindeki gaz genleştiğinden ve hacmi buna yetmediğinden düdüklü tencerenin kapağını patlatırlar. Birinci öncül bununla alakalıdır. Buz eriyip su haline dönüştüğünde daha fazla yer kaplaması burada suyun özel durumundandır. Buzken on V olan madde suya dönüştüğünde dokuz V, yani hacmi küçülür. Dolayısıyla bu ifadenin genleşmeyle alakası yoktur. Sıcaklıkta unutulan çakmakların patlaması aynı şekilde çakmağın içindeki gazın genleşerek çakmağın dış çeperini patlatmasıyla ilgili savunulduğu için doğru cevabımız bir ve üç olan C şıkkıdır. Halat çekme yarışında mavi ve yeşil takım elemanları karşılıklı olarak geçip yarış başladığı andan itibaren halata sabit F kuvveti uygulayarak T süre boyunca yenişememişlerdir. T süre sonunda mavi takım kuvvetini iki F değerine çıkararak yeşil takımı alt etmiştir. Mavi takımın kütleleri toplamı M, yeşil takımın kütleleri toplamı iki M olduğuna göre yargılarından hangileri veya hangisi doğrudur diye sorulmuş. İki tane takım var ve birbirlerine halat çekme oyunu oynamaktadırlar. Mavi takım ve yeşil takım şekildeki gibi çizecek olursak, başlangıçta her ikisi de F kuvveti uyguladığı için yenişemiyorlar. Mavi takım kuvvetini iki katına çıkararak yeşil takımı alt ediyor. Dolayısıyla mavi takımın kütlesi toplamı M, yeşil takımın kütlesi toplamı iki M olduğu için sıfır T aralığında, yani başlangıçta ipteki gerilme kuvveti F kadardır. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. T anında yeşil takımın ivmesi iki F bölü M'dir ifadesi yanlıştır. Çünkü ipteki gerilme kuvveti F olduğu için F bölü iki M olacak ivme.
T anından hemen sonra artık mavi takım kuvvetini arttırdığı için itlek gerilme kuvveti F ile iki F arasında bir değer alacaktır. Çünkü artacaktır. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz yalnız üç olan C şıkkıdır. Yerden H kadar yükseklikteki F kuvveti yardımıyla sabit tutulan M kütleli bir cisim şekilde verilmiştir. Bu şekle göre yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur diye sorulmuş ve sürtünmelerin önemsiz olduğu ifade edilmiş. F kuvveti fiziksel anlamda iş yapmaktadır ifadesi yanlıştır. Bir kuvvetin iş yapabilmesi için uyguladığı kuvvet yönünde bir yol aldırması gerekiyor. Dolayısıyla F kuvveti sadece bu cismi dengelediği için iş yapmamıştır. F kuvveti arttırılırsa cismin kinetik enerjisi de potansiyel enerjisi de artar ifadesi doğru olur. Çünkü F kuvveti arttığında cisim yukarı doğru harekete geçecek ve bir F net kuvveti oluşacak. F eksi M G kadar uygulanan kuvvet eksi. Dolayısıyla bu F netle birlikte yukarı doğru bir ivme oluşacak. Yukarı doğru yükseldiği için yükseklik arttığından da potansiyel enerjisi artacaktır. F kuvveti kaldırılırsa M kütleli cisim sabit hızla yere düşer ifadesi yanlıştır. Çünkü F kuvveti kaldırıldığında bu sefer topa aşağıya doğru yer çekimi kuvveti etki edecektir. Dolayısıyla gene aşağı doğru bir F net olduğundan cisim yer çekimi ivmesiyle hızlanarak aşağı düşecektir. Doğru cevabımız yalnız iki olan B seçeneğidir. İki küçük çocuk evde otururken ellerinde bulunan iki çubuğu evin farklı yerlerinde bulunan prizlere sokuyorlar. Birinci çocuk çarpılırken ikinci çocuk çarpılmıyor ancak elindeki çubuk yanmaya başlıyor. Bu duruma göre yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur diye sorulmuş. İki çocuk evin farklı prizlerine soktukları için birinci çocuğun elindeki çubuk iletken olduğundan çarpılır. Yalnızca yalıtkan cismin üzerinden geçen akım ısı enerjisine dönüşür İfadesi yanlıştır. Birinci çocuğun elindeki çubuk daha kısa olsaydı birinci çocuk daha fazla etkilenirdi ifadesi doğru olur. Çünkü çubuğun iletken uzunluğu arttıkça direnci artacağından üzerinden geçen akım azalacak. Dolayısıyla daha az bir çarpılma sonuç verecek. Dolayısıyla bir ile üçüncü öncül doğru olduğu için doğru cevap seçeneğimiz C şıkkıdır.
Aşağıda insan sağlığı ve çevre için önemli olan bazı element ve bileşikler hakkında verilen açıklamaların hangileri hata, hangisi hatalıdır diye soruyor arkadaşlar. Kurşun hemoglobin yapısında ve sinir sisteminin bozulmaya, kan basıncını yükseltmeye, böbrek ve beyin hasarına neden olabilir. Doğrudur. Büyük bir sinir harabiyetine nedeni, neden olmaktadır. Karbonmonoksit kandaki oksijen yetersizliğine sebep olacak, beyin, kalp gibi organlar, dokularda sinir sistemi bozuklukları neden olur. Oksijensiz kalmasına ve bu nedenle ölümlere sebebiyet kadar vermektedir. Klor, solunum sistemimizi olumsuz yönde etkileyerek zehirlenmelere ve ölümlere neden olur. Bir radikalik yapıdadır. Bu nedenle öldürücü etkisi vardır. Civa, iskelet ve dişlerin korunması metabolik fonksiyonların yönetimi için gereklidir. Hayır, tamamıyla alakasızdır. Bu kalsiyum için gereklidir. Bu nedenle yanlıştır. Kükürt trioksit insan sağlığı üzerine yo- yoğun susuzluk, Yutma güçlüğü, titreme, bronşit, zatürre, nefes darlığı, ödem ve solunum yetmezliği gibi sorunlar çıkarır. Bunlar solunum sıkıntısıdır arkadaşlar. Doğrudur. Kükürt trioksit solunması sonucunda, yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Thomson atom modeli doğruluğunu kanıtlamak için yukarıdaki alfa saçılması deneyini yapmıştır. Bu bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Altın levha deneyini yapan ve böyle saçılmayı yapan arkadaşlar Rutherford'dur. Rutherford Thomson deneyini yaparak doğruluğunu kanıtlamak istemiştir ancak tamamen doğruluğunun uzak olduğunu gözlemlemiştir söylenenlerin gerçekten. Bu nedenle cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki madde çiftlerinin hangisi karşısında belirtilen zayıf etkileşim türünü içermez? Bor trihidrür ve klor ikisi de apolar moleküldür. Bu nedenle London kuvvetlerini içerir. Sodyum iyonu ile polar amonyak molekülü iyon dipol etkileşim içerir. Karbondioksit apolar yapıda, su polar yapıda, hidrojen bağı etkileşimi. Burada baktığımız zaman arkadaşlar O H yapısı yoktur. İkisi arasında da sadece suda hidrojen bağı etkileşimi bulunur. Karbondioksit arasında bulunmayacaktır. Su ve metanol ikisinde de O H bağı bulunduğu için moleküller arasında hidrojen bağı etkileşimi olur. Oksijen diflorürle polar yapıdaki, daha sonra apolar yapıdaki metan arasında dipol indüklenmiş dipol etkileşimi olur. Doğrudur. Bu nedenle cevabımız C seçeneği olmaktadır. Yukarıda verilen maddelerden hangileri sabit oranlar yasasına uyar? Bileşiklerde sabit oran vardır. Element olan demirde yoktur. Etil alkol bir bileşiktir. Doğrudur. Sodyum klorür katısı bir bileşiktir. Doğrudur. Şekerli su bir karışımdır. Sabit bir oran olamaz. Bu nedenle cevap C seçeneği olmaktadır. Heterojen karışımları anlatan Ayten öğretmen aşağıdaki tabloyu tahtaya çizmiştir. Öğrenciler tabloda yer alan bir, iki ve üç numaralı yerlere uygun örnekler yazmasını istemiştir. Buna göre aşağıda verilen seçeneklerden hangisi doğrudur diye bize soruyor arkadaşlar soruda. Katı dağıtıcı içerisinde sıvının dağılmasıyla oluşacak yapı. Tuzlu su tam tersidir. Peynir olur. Şekerli su olmaz. Merhem olur. Sıvı sıvı burada heterojen olması gerekiyor. Kolonya homojendir. Ee, süt, yağlı su, mayonez, süt bunlar olabilir. Gaz sıvı, gaz içerisinde sıvının dağılması, gazoz sıvı içerisinde dağılmasıyla oluşur. Sıvı içerisinde gazın. Hava, gaz gazdır. Buhar, sis bunlar olabilir. Ancak duman olamaz. Katı dağılmasıyla oluşur. Buna uygun cevap da arkadaşlar D seçeneğiyle bulunacaktır. L N G ile ilgili yargıların hangileri doğrudur? L N G sıvılaştırılmış doğal gazdır arkadaşlar. Liquid natural gaz diye geçer. Doğal gaz atmosfer basıncının eksi yüz altmış iki dereceye kadar soğutulduğunda yoğunlaşarak sıvı faza geçer ve sıvı doğalgaz olarak adlandırılır. Doğrudur. Doğalgazın hacmi gaz fazında sıvı faza geçerken yaklaşık altı yüz kat küçülür. Gazdan sıvı hale geçerken hacim küçülmesi olur. Renksiz, kokusuz, zehirsizdir. yüzde doksan civarında metandan oluşur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız E seçeneği olacaktır.
Yukarıda kullanım alanları verilen maddeler seçeneklerdeki formüllerle eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? Halk arasında kezzap olarak bilinir. Nitrik asittir arkadaşlar. Deri işlemeciliğinde, evde temizlikte, demir çelikte pas gidermek amacıyla kullanılır. Hidroklorik asittir arkadaşlar. Tuz ruhudur. Lavabo açıcı olarak kullanılır. Sodyum hidroksittir. Sudkostiktir. Akü sıvısı olarak kullanılır. Sülfürik asit zaç yağıdır. Sirke asidi ise açıkta kalmaktadır.
Aşağıda karbonhidrat metabolizmasına ait bazı reaksiyonlar numaralarla gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış olaylarla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Hidroliz tepkimeleri bir, dört ve altıdır demiş. Hemen bakalım. Bir de glikoz, glikojenden glikoz olmuş. Evet, hidrolizdir. dörde bakalım. Selülozdan glikoz oluşmuş, hidrolizdir. Nişastadan glikoz oluşmuş, yine hidrolizdir. Doğru bir bilgidir. Hayvan hücresinde gerçekleşenler demiş. Hayvan hücresinde gerçekleşenler bir, iki ve dört demiş. Evet, hayvan hücresinde glikojen yapımı da var, yıkımı da var. Doğrudur. Nişasta yıkımı var, yani hidrolizi var ama nişasta olarak hayvanlar depo edemez. Selülozun yıkımı bazı hayvanlarda var. E, e, örneğin geviş getirenlerde, bazılarında yok. Mesela insanlarda yok. Net bir şey söyleyemeyiz. Bu bilgi yanlış bir bilgi. Çünkü e, buraya dört de eklenebilir. Hayvanlar olarak dediğimizde memelilerde yok ama geviş getiren memelilerde var. E, selüloz yapımı zaten yok. Cevabımız burada yanlıştır dediği için B seçeneği. Diğer şıklarımıza bakalım. A T P enerjisi harcayan reaksiyonlar. A T P enerjisi harcıyorsa şayet bu tepkimeler dehidrasyon mu hidroliz mi diye dikkat etmemiz lazım. Yapım tepkimesi olacak, yani dehidrasyon. E, dehidrasyon tepkimeleri kim? iki, beş ve üçtür. Bu yüzden bu bilgimiz de doğru. Ozmotik basıncı arttıran olaylar. Ozmotik basıncı arttırması yani yıkım olması gerekecek. Yıkım dediğimiz zaten hidrolizle aynıydı yıkım. bir, dört, altı doğrudur. Bitki hücrelerinde gerçekleşen anabolik reaksiyonlar. Bitki hücresi demiş, anabolik yani yapım reaksiyonları, bitkilerde olan yapım. Şimdi kim olabilir burada? Yapım dediği için büyük bir molekül olacak. Selüloz olur bitkide ve e, nişasta. Çünkü neden? Depo maddesi nişastadır. Doğrudur. Glikojen olur mu? Olmaz çünkü depo maddesi nişastadır. Bu bilgi de doğrudur. Bizden yanlış istemiş. Buradaki doğru cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıda soy ağacında belirli bir özelliği fenotipte gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre bu özelliğin kalıtımını sağlayan gen, otozomal çekinik, X'e bağlı çekinik, X'e bağlı baskın, Y'ye bağlı çekinik özelliklerinden hangilerine sahip olabilir demiş. Şimdi otozomal çekinik dediğimizi küçük a küçük a ile gösterdiğimizde, taralı bölge küçük a küçük a verdiğimizde geri kalanları eğer küçük a küçük a gelmeyecek şekilde yerleştirebiliyorsak şayet bu bilgi doğrudur. Sahip olabilir. Alırım. X'e bağlı çekinik dediğimizde dişi ya da erkekte X üzeri küçük r, X üzeri küçük r olarak göstermek durumundayız. Bu şekilde koyduğumuzda yani e, taralı bölgeleri X üzeri küçük r'ye, X üzeri küçük r, Y olarak verdiğimde, çünkü erkek bireyler bunlar, diğer tarafları doldurabiliyorsam yanlışsız bu bilgiye de ulaşırım. X'e bağlı baskın demiş. Şimdi X'e bağlı baskın bireyleri verdiğim zaman, örneğin burada e, bu birey erkek olduğu için şu şekilde verdiğimde, buraya küçük bile versem deneyelim. Mesela bunu verebilirim ki diğer şekilde verdiğimde büyük A küçük A verdiğimde baskınlıktan dolayı burası da taralı olacak. Çaprazladığım zaman burası erkek birey olduğu için dişinin alacak X'ini. Burada sıkıntımız yok. Ama dişiye geldiğimizde babadan büyük A'yı, anneden küçük A'yı alacak. Yani buranın taralı olması gerekecek. Bunu sağlayabiliyor mu? Sağlayamıyor. Bu yüzden bunu alamam. Sahip olamaz. Şimdi demiş ki burada da Y'ye bağlı çekinik. Şimdi Y'ye bağlı çekinik ise babada varsa oğlunda da olacak. Oğlunda varsa torununda da olacak. De, burada taralı bölge görebiliyor muyuz? Hayır. O zaman X'e bağlı çekinik bir özellikte değil. Hatta kalıtımda kulak kıllılık buna örnek verilebilir. Babadan oğula geçen bir faktördür. Bunlardan hangisine sahip olabilir demiş burada. bir ve ikiye sahip olabilir. Yani doğru cevabımız burada A seçeneğidir. Biyoloji öğretmeni Arda bir besin zincirini oluşturan canlıları tahtaya karşılıklı olarak yazıp bu besin zinciriyle ilgili öğrencilerine çeşitli sorular yöneltiyor. Buna göre X, Y ve Z ile gösterilen sorulara aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği cevap doğrudur demiş bize. Hemen bakalım. bir. Balıkçıl kuş, iki. Zooplankton, üç. Fitoplankton, dört. Balık demiş.
X, biyokütlesi en fazla olan canlıdır demiş. Şimdi piramidimize de bakalım hemen. Şimdi demiş ki biyokütlesi en fazla olan canlıysa bu ototrof bir canlıdır ve kendi besini kendisi üretebilen bir canlıdır. Kimdir bu? Fitoplanktondur. Yani X dediğimiz yapı fitoplanktonlardır. Y'ye bakalım. Üçüncü trofik düzeyde yer alan bir canlıdır. Üçüncü yani bir, iki, üç, dört numaralı yer kim? Balık. O zaman balık. Z, dokularda zehir mad-, zehirli madde miktarı en fazla olan canlı ise en üstte olacak, yani bir numaralı olarak gösterilen yer balıkçıl kuştur. Yani doğru cevabımız burada D seçeneğidir. Esra'nın verdiği yanıt doğrudur yani. Aşağıda bazı organellerin özellikleri verilmiştir. Buna göre verilen organellerin hangileri mitokondri, kloroplast ve ribozom organelleri için ortaktır demiş. Şimdi bakalım. Çift zarlı olma. Çift zarlı kim? Mitokondri artı kloroplasttır. Ribozom zarsız bir organeldir. Nükleik asit taşıma. Mitokondride D N A R N A var. Ribozomda sadece R N A var. Kloroplastta D N A R N A var. Bunu alırım, ortaktır. A T P sentezleme. Kloroplast artı mitokondride var. Ribozomda yok. İnorganik maddeyi organik maddeye çevirme. Bu sadece kloroplasta ait bir özelliktir. Bize üçünün ortak olduğunu sormuş. Buradaki doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte bir hayvan hücresinin mitoz bölünmesi sırasında D N A miktarının değişimi gösterilmiştir. K, L ve M evrelerinde gerçekleşen olaylarla ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur demiş. K evresinde sentrol eşleşmesi gerçekleşir. Buradaki K evresi interfazdır. İnterfazda sentrol eşleşmesi vardır, doğrudur. L evresinde kromatin A kromozoma dönüşür. Evet, burada D N A miktarı iki A olarak göstermiş. Burada profaz evresi, metafaz evresi, anafazın bir kısmı görülür. Bu bilgi de doğrudur. M evresinde ara lamel oluşumu ile sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Ara lamel dediğimiz bölünme kimde vardı? Bitkilerde var. E bize de kim demiş? Hayvan hücresi demiş. O yüzden bu bilgi direkt yanlış. Doğru olabilmesi için ara lamel değil de boğumlanma demiş olsaydı doğru olarak alacaktık. Bu yüzden doğru cevabımız bir iki olan C seçeneğidir.
Sena mantarlar aleminde yer alan canlıları aşağıdaki gibi gruplandırmıştır. Maya, şapkalı mantar, küf mantarı, parazit mantarı. Sena gruplandırdığı mantarların özellikleri ile ilgili yaptığı eşleştirmelerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi K dedi maya mantarı tomurcuklanmayla üreme demiş. Evet, mayalar tomurcuklanarak ürer. Yani şu şekilde bir üreme görülebilir. Bu doğru bir bilgidir. L. Şapkalı mantar glikoz sentezleme. Glikoz sentez yoktur. Çünkü fotosentez yapabilme veya kemosentez yapabilme gibi bir özelliğe sahip değildir mantarlar. Yani ototrof değillerdir. Kendi besini kendi sentezleyemez. Bu bilgi direkt bütün mantarlar için yanlıştır. M. Küf mantarları. Bütün mantarlarda çeper taşıma özelliği zaten vardır. Doğrudur. E, depo maddesine glikojendir. Bütün mantarlarda ortaktır. N'ye de burada demiş ki glikojen depolama. Evet, glikojen depolama ortak zaten ve N içinde doğrudur. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacak.